Çocuklar mı abartmıyor mu?
Ne bileyim, mesela geçen dışarı çıktım ekmek almaya.
Evet.
Çocuğun bir tanesi bisikletle yanımdan geçti, enseme vurdu. yedi sekiz yaşında. Döneyim bir tane vursam mı dedim yani, aklımdan bir geçti.
Olabilir. O yedi sekiz yaşında, ben daha miniklerle ilgilendiğim için orası beni kapsamıyor, ilgilendirmiyor.
İşte yedi sekiz yaşında bunu yapıyorsa altı yaşında ne yapmaz?
Olabilir, bilmiyorum.
Çok sinir edebiliyorlar ya bazen.
Doğrudur.
Bak bir gün aynı mevzu. Cama delik açtıracağım, tamam mı? Klima deliği camda.
Hı hı.
Sırtımda otuz kiloluk pimapenle gidiyorum yolda. Arabadan indirmişim. Ama var ya, vücudumda bir tane ter damlası olmayan nokta yok. Pimapeni sırtlamışım götürüyorum. Çocuk bisikletle, aynı çocuk. Bisikletle yanımdan geçti. Ayağımın dibine şey atıyor. Taş fırlatıyor.
Doğrudur.
Ulan tövbe estağfurullah, bak elim ayağım titriyor ha. Şimdi ne yapacaksın?
Yendiniz. Ben dövmeyin ya. Ya havledin.
Ya yok, dövmekten değil, ben öyle şeylerim yoktu ama ne yapacağız?
Allah'a havale edin.
Annesine babasına mı söyleyeceğim ben çocuğu?
Ben gideyim isterseniz. Siz altı tane win yaptınız. Çok güzel, mükemmel.
Deccal bunlar. <laughs> Tamam Nur Hanım, var mı benden bir isteğin? Oğlum! Lan! İşte bak çocuklar böyle. Niye? Öğretmen böyle yapıyor. Öğretmen bana böyle yaptı. Çocuk da o yüzden öğretmenden görüyor. Ayağımın dibine taş da atar. Enseme tokat da atar. Tereyağı! Hala altı bin diyor. Vallahi billahi ya. Ha, yarın bir gün pandik de atar yani bu çocuklar.